İyi günler. Hemoroid arter ligasyonu ya da hal tekniği ya da hemoroidin atar damarının bağlanması tekniği hemoroid hastalığının tedavi yöntemlerinden bir tanesidir. Bu teknikte makat kanalının içine girerek orada atar damarın hareketi direkt ses ya da ultrasonik hareket sistemiyle belirlenir ve böylelikle cerrah direkt olarak o atar damara makatın içinden dikiş koyar ve o dikişi bağlar. Böylelikle o atar damar beslenmesi bozulacağından o bölgedeki dokularda kısmi bir çürüme ya da ölme meydana gelmesi beklenir. Bu da dolaylı olarak hemoroidin düşmesini ve hemoroidin zaman içinde gerilemesini temin eder. Hemoroid arter ligasyonu genel olarak yeni gündeme giren, son birkaç yıldan beri gündemde olan İtalyan bir meslektaşımızın ileri attığı ve şu anda da birçok ülkede birçok meslektaşımız tarafından kullanılan bir tekniktir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.